Oyun çılgınlarının günlerdir beklediği oyun fuarı İstanbul kapılarını açtı. Oyun karakterlerinin kostümlerini giyen oyuncular beğendikleri karakterlere büründü.
Karakterim Seele.
Bloodborne Alien.
Raiden Shogun.
Dans ettiler, oyun oynadılar. Rengarenk kostümleriyle şov yaptılar. Bol bol da fotoğraf çektirdiler.
Oyun fuarının gözdesi ise cosplayler oldu. Onlar oynadıkları oyunlarda ya da izledikleri anime dizilerdeki karakterlere bugün büründüler ve bugün buraya geldiler. Ve hepsinin de karakteri birbirinden farklı. Sizin karakteriniz ne?
Bungoku Stray Dogs diye bir animeden Nikolai Gogol.
Frozen'dan Elsa.
Kim Possible. Jujutsu'dan Sukuna. Jujutsu Kaisen Maki Zenin. Raiden A.
Mahito.
Jujutsu Kaisen Maki Zenin.
Kugisagi Nobara.
Jujutsu Kaisen Sukuna.
Elimdeki şeyler ve kafamdaki şeyler çok dikkat çekiyor.
Ben de Power karakterini yapıyorum. Biz böyle ikili savaşıyor gibiyiz.
Dünyanın en büyük e-spor etkinliklerinden biri olan Gaming İstanbul bu yılda Doktor Kadir Topbaş Sanat Merkezi'nde gençlerin yoğun ilgisini topladı.
Aras ise en az günde 4-5 saat oynadığı oyundaki savaşlara büründü ve şu anda tam teçhizat burada. Öncelikle şunu biraz eğelim. Bunları toplamak nasıl, kolay oldu mu?
Çok uzun zamanımı aldı. Aynı zamanda tek başıma da yapmadım. Bir arkadaşımın yardımı aldım. Çünkü bu gördüğünüz her şey modüler. Kask ayrı, bu gözlük ayrı.
Bu ekipmanları toplamam 3 ayımı aldı. Bu etkinlik için hazırlanıyordum. Diğer cosplayer arkadaşlar gibi.
Kimi kostüm oyuncusuysa aylarca uğraştı, kendi kostümünü kendi hazırladı.
Ne kadar sürdü?
3 ay falan yaklaşık.
Ki bu kadar parçayı nereden buldun da birleştirdin? Zor olmadı mı?
Yani biraz zor oldu ama zaten tecrübem vardı önceden. Küçüklüğümden beri yaptığım için.
Havalar da sıcak. O yüzden ara sıra boğuluyorum, kenarda oturuyorum. Bir hava alıyorum.
Peki bu kostümün hazırlanması ne kadar sürdü?
Kostümün hazırlanması genel olarak mı? Bayağı uzun sürüyor aslında. Emek harcıyoruz.
3 gün sürecek etkinlik kapsamında yeni oyunların da geliştirilmesi hedefleniyor.